Merhabalar, bugün sizlerle bir mum alışverişi videosu paylaşacağım. Hemen son zamanlarda aldığım mumlara geçelim isterseniz. Haydi başlayalım. Geçtiğimiz günlerde Bath and Body Works'te mumlarda indirim vardı. yirmi iki dolara satılan mumlar sekiz dolara düşmüştü. Tabii ben de haliyle elime ne geçirdiysem aldım desem yeridir. Oh, şöyle torbam şöyle kocaman bir şey. Hemen şimdi sizlerle paylaşacağım. İlk önce şundan bahsedeyim. Şu anda yanan Gourmet Espresso isimli mumu da aldıklarımdan bir tanesi. Çok güzel böyle kahve bir kokusu var, espresso gibi kokusu var ama çok da yoğun değil yani. Eğer kahve kokularını seviyorsanız bunu seversiniz diye düşünüyorum. Sanki içerisinde birazcık da vanilyamsı bir kokusu var gibi geliyor. O yüzden daha çok katlanılabilir bir kokusu. Şimdi hemen diğerleriyle devam edelim. İlk göstereceğim Stress Relief serisinden bir mum. Bu seride başka başka kokular var. Bizim aldığımızda Eucalyptus Spearmint isimlisiydi. Biz derken bu arada Göktürk'le beraber <laughs> seçtik kokuları da o yüzden diyorum. Bu bildiğiniz hani spa'ya falan gitseniz öyle bir koku olur ve nanemsi, ferah, çam ağacımsı, hani o tarzda bir koku. Rahatlamak istediğiniz zamanlarda, yorgun olduğunuz akşamlarda bence kullanılabilir bir koku. Bir sonraki göstereceğim de bu yeni serisinden bir mum. Çok değişik bu diğerlerine göre. Gördüğünüz gibi hani farklı farklı zaten hani stickerları var üstünde ama bunların şekli de tamamen değişik. Renginin altınlı olması benim hoşuma gitti. Hani içerisindeki mumu beğenmesem bile şekli için neredeyse alacağım. Şu gördüğümüzün adı da Sparkling Confetti. Hemen şu arkasındakilerden okuyacağım birazcık. Madagaskar Vanilla. Ne demekse Madagaskar vanilyası artık. Sandalwood. Yani birazcık daha odunumsu demek istiyor herhalde. Ve birazcık da e, şeftali kokusu varmış içerisinde. Gerçekten ama çok güzel bir koku. Birazcık daha hani diğerleri meyveli falan olabiliyor daha çok Bath and Body Works'te. Ama bu daha çok böyle parfüm tarzında bir koku olduğu için sevdim. Sanki oda spreyi gibi kokuyor. O yüzden çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ay, kapağı <laughs> düştü. Şimdi göstereceğim de Marshmallow Fireside isimli bu gördüğünüz mum. Gerçekten tam bir marshmallow kokuyor. Ama biraz daha hani yanmış bir marshmallow gibi hafiften birazcık yanık kokusu var ama çok tatlı gerçekten de. Eğer bu tarzda tatlı kokuları seviyorsanız, marshmallow'u zaten seviyorsanız o zaman buna bayılırsınız diye düşünüyorum. Bu da benim ilk kokladığım anda tamam benimle geliyorsun dediğim bir koku. Bunun adı da Sundress isimli kokusu. Bu tam bir çiçek kokuyor. Hani bir aslında şu andaki mevsime hiç uygun değil ama böyle gerçekten papatyalar gibi, çiçekler gibi kokuyor. Gerçekten çok ferah. Ben çok seviyorum zaten çiçek kokularını. O yüzden bunu aldım illaki. Zaten rengi falan da çok güzel. Abercrombie mağazasına girdiğiniz zaman çok fazla yoğun bir koku gelir. Hatta girmeseniz bile kapısının önünden geçerseniz bile o kokuyu alırsınız zaten. Kimisi pek fazla beğenmez ama benim çok beğendiğim bir kokudur o. Bu da aynen o şekilde kokuyor. Gerçekten çok güzel. Eğer mağazayı evinize almak istiyorsanız, evinizin o şekilde kokmasını istiyorsanız o zaman bunu bir koklayın derim. Gerçekten harika bir koku. Gelelim son aldığım kokuya. O da bu gördüğünüz Hot Buttered Rum isimli kokusu. Gerçekten çok tatlı. Benim burnuma en çok gelen koku karamel kokusu.
Eğer siz de karamel kokusunu çok seviyorsanız o zaman bunu bir koklayın diyorum. Gerçekten de çok güzel, çok yoğun bir kokusu var. Evinizi bütün böyle karamel kokutacaktır diye düşünüyorum. Benim son zamanlarda aldığım mumlar bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizin önerebileceğiniz mumlar varsa aşağı yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten de. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.